Dair kanalımdan herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz beyaz lahana turşusu. Ben turşuluk büyük boy bir lahana aldım ve küçük küçük bu şekilde doğrayıp hazırladım. Gördüğünüz gibi leğene aldım ve iki yemek kaşığı kaya tuzu bu şekilde serpiyorum üzerine. Ve hamur yoğurar gibi yoğuracağız. Bu şekilde lahanalarımız biraz pürsücek, yani küçülecek, azalacak. Kullanacağımız kaba daha kolay yerleştirebilirsiniz. Veya bir gün bekletebilirsiniz. Bir gün tuzla beklettiğiniz zaman da yarı yarıya azalacaktır. Tuzunu iyice yedirerek yoğurduk ve şimdi yarım saat kadar dinlendireceğiz. Tekrar elimizle biraz ovalayalım. Gördüğünüz gibi lahanalar suyunu saldı. Herhangi bir su ilavesi etmedim. Lahananın kendi. Bu şekilde yarım kiloluk cam kavanozlara elimizle güzelce bastırarak yerleştirelim. Boşluk kalmayacak şekilde dolduralım. Elinizde varsa bu şekilde sarımsak ezicisiyle de sıkıştırabilirsiniz. Bu şekilde hava almayacaktır. Bu şekilde aralarına fındık, acı biberlerden ilave edelim. Tekrar üzerine lahana ilave ediyoruz. Ben bir baş sarımsağımı bu şekilde ikiye böldüm tanelerini. Onu da en üstüne dört beş tane parça olarak ilave edelim. Bu şekilde hepsini tamamlayalım. Bu şekilde aparatlar bir milyoncularda bulunuyor. Ben ikiye böleceğim. Küçük kavanoz olduğu için. Bu arada ben turşumda bir damla bile su kullanmadım. Lahana kendi suyu tuzla ovaladıkça sulandı. Ve bu şekilde sıkıştıralım ki su üzeri geçirsin. Bütün kavanozlara bu şekilde aparatları yerleştirdik ve şimdi suyuna bakalım. Tuz oranı. Tuzu tam kıvamında. Siz daha tuzlu istiyorsanız bu esnada tekrar tuz ilave edebilirsiniz. Ve şimdi üzerindeki fazla suları bu şekilde paylaştıralım. Eğer çok fazla varsa da alalım. Her bir kavanoza üç yemek kaşığı üzüm sirkesi ilave edelim. Çeyrek su bardağı da büyük kavanoza ilave edelim. Kapaklarını güzelce sıkalım.
Olabildiğince sıkalım. Turşuların hepsinin kapağını güzel sıkıp bu şekilde ters çevirdim. Herhangi bir sızma, damlama olmuyor. Gördüğünüz gibi sıfır kapakla kapattım. Bu şekilde istediğiniz miktarda yapabilirsiniz. Mutlaka suyun tadına bakın. Eğer tuzu size az geliyorsa yani ona göre tuz ilave edebilirsiniz. Allah'ın adıyla Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayın. İnşallah siz de çok güzel ve çok faydalı turşular yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok kolay turşumuzu hazırladık. on beş yirmi gün içerisinde ekşiyecektir ve istediğiniz zaman bu şekilde tek tek tüketebilirsiniz. İsterseniz lahana turşusu beş kiloluk veya on kiloluk tariflerim de var. Onların linkini de koyarım, izleyebilirsiniz. Şimdiden deneyeceklere kolay gelsin. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek üzere.